Merhaba arkadaşlar. Hira Oyunevi'nden sevgilerle. Bugün size bir sürpriz yaptık. Bilin bakalım bu kim?
Olaf.
Hira biliyor. Hira çok seviyor Olaf'ı, değil mi anneciğim?
Evet.
Olaf ne? Bir kardan adam.
Evet.
Evet. Anna'yla Elsa Karlar Ülkesi filminin kardan adamı.
Mutlu söylüyor.
Hemen arkasını bir inceleyelim. Gördüğünüz gibi bu seride kimler var? Anna var sanırım. Değil mi anneciğim? Anna hangisi? Hiroş göster bakalım. Evet, kırmızı saçları, daha doğrusu turuncu saçları var. Örgü seviyorlar. İki yanından bağlıyor. Bir de Frozen var. Yani Elsa. O hangisi anneciğim? Evet. İkisi beraber kardan adam yapmayı çok seviyorlar. Değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, işte bu kardan adamımız da, Olaf'ımız da burada. Hira çok sevdiği için babasıyla annesi ona sürpriz yaptı. Şimdi açalım bakalım Olaf'ı.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, Olaf'ımızı açtık. Olaf'ın birkaç özelliği var. Havuç burnu var.
Benim uykum.
<laughs> Başındaki dallara basınca gözleri değişiyor. Gördüğünüz gibi Olaf'ımız şu anda gülüyor. Ve evet.
Ha ha ha.
Tekrar bakıyoruz. Sevimli sevimli bize bakıyor. Değil mi anneciğim?
Evet anne. Kara kara da şey var.
Şimdi gülüyor. Şimdi burnunun ucuna bakıyor. Şaşkın Olaf. Ve şimdi de yukarıya bakıyor. Kolları oynayabiliyor bu şekilde. Birini kaldırıp diğerini indirebiliyor.
Ben de burnumu yapıyorum.
Kafasını tam çevirebiliyor. Şöyle çevirelim. Olaf arkadaşlar çok şaşkın. Bakın buraya bastık, kafası uçtu. <laughs> Olaf güneşi çok seven bir kardan adam. Nasıl oluyor bu iş biz de anlamadık. Ama seviyor işte. Arkadaşlar bayağı büyük Olaf, şirin. Hira sevdin mi Olaf'ı?
Evet.
Kolları da oynuyor. Gövdesi oynuyormuş.
Arkadaşlar benim canım çok acıdı biliyor musunuz?
Gövdesi de oynuyor. Evet arkadaşlar, Hira'nın başına talihsiz